Kadimşehir Trabzon'dan herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha Trabzonspor'un gündemini sizler için değerlendirmeye çalışacağız. Tabii Trabzonspor için şu an en önemli konu Fenerbahçe karşılaşması. Ama hem teknik ekip hem futbolcular bunu şu anda bir baskı unsuru olarak görmüyor. Bir motivasyon kaynağı olarak kesinlikle görüyor ama ekstra bir baskı ortamı şu ana kadar oluşmadı ve oluşmaması için de yoğun bir mesai harcanıyor aslında e, Trabzonspor teknik ekibi tarafından. Çünkü geçmişte de çok fazla beklentilerin oluştuğu maçlarda belki istenmeyen sonuçlar oluştuğunda, ortaya çıktığında çok daha farklı tepkiler ve belki de e, kırılmalar yaşanabiliyor. O yüzden bu maçı bir kırılma maçı olarak değil de kazanılması gereken bir karşılaşma olarak görüyor e, Trabzonspor teknik ekibi. Oyunculara da sürekli olarak bu anlatılıyor, bu vurgulanıyor açıkçası. E, tabii e, ilk kez Trabzon'da Fenerbahçe maçı oynayacak futbolcular da var. Hem devre arasında gelen hem de sezon başında gelip ilk kez Trabzon'da bir Fenerbahçe maçı oynayacak futbolcular da var. Bu futbolculara tecrübeli isimler tarafından bu maçların önemi anlatılıyor ama bir gerginlik olsun diye değil, kazanıldığında şehrin, camianın yaşayacağı mutluluk onlara aslında anlatılıyor. Bu da tabii ki belki de onları biraz daha iştahlandırıyor, biraz daha heveslendiriliyor ama bence en önemlisi birçok futbolcu Trabzonspor tribünlerini ilk kez tamamen dolu olarak görecek. Evet, doluluk oranına yaklaştığı anlar oldu, belli bir sayı potansiyeline ulaştı ama tamamen dolu olmamıştı hiç. Fenerbahçe maçı işte o tamamen dolu olacağı karşılaşma olacak ve gerçekten o coşkuyu, atmosferi fazlasıyla iliklerimize kadar hissedeceğimiz bir ortam olacağını düşünüyorum. Maç öncesinde de e, D J Burak Yeter bir konser verecek. Bu da e, maça ısınmayı biraz hareketlendirecektir diye düşünüyorum. Ama işin e, Trabzonspor boyutuna gelecek olursak en önemli konu tabii ki Zubkov maça yetişecek mi? Zubkov maçta oynayacak mı konusu. Henüz bu soruya halen net bir cevap verilemiyor. Çünkü oyuncu henüz bir antrenmana katılmadı ve bugün bir M R'a girmesi bekleniyor. Bu M R'dan çıkacak sonuç aslında onun için oldukça belirleyici olacak. Yani Fenerbahçe maçına yetişecek mi, yetişmeyecek mi? O yetişmezse Fatih Hoca muhtemelen yine Felipe Augusto'yu o kanatta görevlendirecektir. Bence bundan sonraki süreçte bir sakatlık veya cezalı durum oluşmazsa sol kanatta zaten Mustafa Eskihellaç'ı görmeye devam edeceğiz. Aslında kadro artık netleşti Trabzonspor adına. Zaten dar bir kadro olduğu için ilk on bir artık bundan sonra çok dediğim gibi sakat ve cezalı durumu oluşmazsa değişmez. Yani kalede Andre Onana, savunmanın sağında Pina, stoperde e, Chibuke Batagov ikilisi, sol bek pozisyonunda Matias Lovik, orta sahada Folcarelli Olay ikilisi, sağ tarafta e, Zubkov iyileşirse Zubkov, onun yokluğunda Felipe Augusto, ofansif orta sahada Muçi, sol kanatta e, Mustafa Eskihellaç ve en uç noktada Paul Onuachu'nun bir olacağı dizilişi bundan sonra sıklıkla göreceğiz gibi duruyor. E, Paul Onuachu, Ernest Muçi ve Felipe Augusto üçlüsü dokuz, dokuz, on sekiz, on beş bir isim otuz üç gole imza attılar ve e, aslında milyon euroları e, forvet hattına, hücum bölgesine döken Fenerbahçe, Galatasaray ve hatta Beşiktaş'ı ikiye katladılar attıkları gol sayısında. Gerçekten Beşiktaş'ı ikiye katladılar bu arada. Fenerbahçe'den beş gol fazla, Galatasaray'dan da yedi gol fazla imza attı bu üçlü. Galatasaray'da Osimhen, İcardi, Barış Alper Yılmaz üçlüsünden fazla gol attılar. Fenerbahçe'de de Talisca, Asensio ve ayrılan En-Nesyri'den toplamında daha fazla gol atmayı başardılar. Gerçekten inanılmaz bir performansa imza atıyorlar. Ama burada şöyle ufak bir sıkıntı var Trabzonspor adına. E, Trabzonspor'un golleri bu üçlüden geliyor ama e, diğer isimler, diğer oyuncular skora çok fazla katkı yapamıyor. Trabzonspor kırk bir gol attı. Bu kırk bir golün otuz üçü bu oyuncudan geldi. Diğer isimler sadece toplamda sekiz gol, özür diliyorum, sekiz gole imza atabildi. E, bu gerçekten biraz e, Trabzonspor adına sıkıntılı. Yani bunu e, bir şekilde aşması gerekiyor Trabzonspor'un. Diğer oyuncuların da skor katkısı üretmesi, skora katkı vermesi gerekiyor. E, burayı aşabilirse eğer Trabzonspor, yani bu oyunculardan da skor katkısı almaya başlarsa gerçekten hücum yükü de önemli oranda e, azalacaktır diye düşünüyorum. Belki daha farklı skorlarda ortaya çıkmaya başlayacaktır. Yani geçmiş yıllarda çok örneği var. Özellikle şampiyonluk sezonunda bunu çok fazla yaşadık. Orta saha oyuncularının skor katkısı çok fazlaydı. E, stoper sağ bekten hatta gol katkısı geliyordu. O yüzden bu tür katkılar çok çok değerli şu andan itibaren ki süreçte. Fenerbahçe maçı kazanılırsa puan farkı ciddi şekilde azalacak. Kaybedilirse dünyanın sonu değil ama destek çok önemli, motivasyon çok önemli. O inanç, o hırs bence şu an itibariyle takımda oldukça fazlasıyla var. Bunun dışında şöyle bir detayı sizle paylaşmak istiyorum. Bu biraz takımın enerjisini olumsuz yönde etkilemişti. Yani ara transfer döneminde kimler ayrılacak, işte birçok oyuncuya teklif var, kafalar karışıyor. O transfer dönemi sona erdikten sonra oyuncularda bir rahatlama oldu bence. Bunun etkisini görüyoruz ama Fenerbahçe maçını izlemek için de e, çift haneli rakamlara yakın sayıda scout başvuruda bulundu. Bu scoutlar tabii e, aşağı yukarı hangi oyuncuları izleyecek belli Trabzonspor adına. Trabzonspor şu an zaten herhangi bir oyuncusunu göndermeyecek sezon sonuna kadar ama sezon sonu bu performans devam ederse muhtemelen o beklentiler çok daha üst seviyeye çıkacaktır. Birçok oyuncu için çok ciddi rakamlarda transfer teklifi alabilir Trabzonspor. Bu şu an takımı etkileyecek bir durum değil ama sezon sonuna doğru yine bu transfer haberlerini çok fazlasıyla konuşmaya başlayacağız gibi gözüküyor. Transfer gelen oyunculara transfer tekliflerini daha doğrusu bu şekilde aktarabilirim. Fatih Hoca Fenerbahçe'nin Bütün maçlarını detaylı bir şekilde analiz ediyor, teknik ekibiyle paylaşıyor, oradaki fikir alışverişini yapıyor. Ama Fenerbahçe Teknik Direktörü Todesco'nun yaptığı açıklamalar çok değerliydi. E, Trabzonspor'a çok fazlasıyla saygı duyduğunu, çok değerli bir oyuncu grubu olduğunu ve Fatih Hoca'nın gerçekten çok iyi işler başardığına vurgu yaptı. Bu işin biraz hani e, klişe kısmı ama diğer nokta şu, her, herkes iki takımın şampiyonluk iddiasından bahsediyor ama bence burada bir takım daha var. Trabzonspor'u da buraya eklememiz gerekiyor dedi. Bu çok fazlasıyla alışık olduğumuz açıklamalar değil aslında farklı teknik adamlardan. O yüzden e, Todesco'nun yaptığı bu açıklamaları da ben çok değerli buluyorum. E, bir de diğer nokta, ben e, bunu iki üç gün önce yapmıştım. Fenerbahçe maçı öncesi Oğuz Aydın e, olayı çok fazla kaşınmaya başlandı yine. Burası e, kimse ekstra bir tahrik etmesin. O iş geçmişte kaldı. Fenerbahçe son gün oyuncuyu vermedi ama o iş bitti artık. Trabzonspor elindeki oyuncularla en iyisini yapmak adına mücadelesini sürdürecek ve sürdürmeye de devam edecek diye düşünüyorum. E, taraftar grupları herhangi bir koreografi veya e, farklı bir açıklamada bulunmadı Fenerbahçe maçı öncesi. E, bu haklarını Galatasaray maçına sakladıklarını söylüyorlar. E, ama olsun, tribünlerin dolu olması bile, o atmosferin olması bile çok çok değerli. Muhtemelen zaten hafta sonuna doğru şehirdeki o hareketlilik fazlasıyla yaşanmaya başlayacaktır. Bu hafta içerisinde henüz Trabzonspor bir antrenman açmadı ama özellikle kulübün paylaştığı fotoğraflara ve görsellere bakacak olursak gerçekten takımın enerjisinin, keyfinin, morallerin oldukça yüksek olduğunu da ifade edebiliriz. Bir diğer e, önemli detay da bence şu, e, yeni transferler, yani ara transfer döneminde takıma katılan oyuncular da e, çok keyif almaya başladıklarını, hem futboldan hem de antrenmanlardan keyif almaya başladıklarını bence şu ana kadarki görüntüleriyle gösteriyor. Bize düşen takıma bundan sonraki süreçte destek vermek. Ben şöyle kamerayı biraz çevireyim, biraz Trabzon'u göstereyim sizlere. Tabii Trabzonlu olanlar için çok alışıldık bir görüntü ama Trabzonlu olmayanlar için belki ilk kez görecekler için de güzel bir detay. Şu an Trabzon Boztepe'deyiz. Buranın manzarası gerçekten çok çok güzel. Bazen böyle sabahları gelip buraya böyle e, birkaç dakikada olsa stres atıp kafa attığım dakika, kafamı dağıttığım dakikalar oluyor. E, buraya gelmişken de sizler için bir video çekeyim, gündemi özetleyeyim dedim. Açıkçası çok fazla ekstra bir gelişme yok şu an itibariyle. Fenerbahçe maçı öncesi biraz e, sakin bir durum var. Ama genel olarak e, enerjinin yüksek olduğunu söyleyebilirim. Bu da bence oldukça değerli bir durum.
Dediğim gibi maça da talip, e, izleyici taliplisi <laughs> hem seyirci hem de scout olarak çok fazla. Umut Nayir'i biraz daha aktif kullanacaktır bence Fatih Hoca bundan sonraki süreçte. Yani Felipe Augusto'dan sağ kanatta faydalanmayı düşündüğü için daha çok Umut Nayir'i skor olarak biraz daha fazla kullanmaya çalışacak. İlk asistini yaptı. İlk golünü de atarsa onun adına çok çok değerli. Bu arada son detay olarak şunu söyleyeyim. İspanya basını Batista Mendy için Sevilla'nın sözde satın alma opsiyonunu kullanacağını ama Trabzonspor'la yeniden bir bonservis pazarlığı yapacaklarını ifade etti. E, Oysa kamuyu aydınlatma platformuna yapılan açıklamada detaylar çok net. Yani iki yüz elli bin avro kiralama bedeli, yedi milyon avro satın alma opsiyonu ve iki yüz elli bin avro da e, bonuslar var. Trabzonspor'un e, daha önce anlaşmaya varılan bu rakamlar üzerinden yeni bir pazarlık yapacağını düşünmüyorum açıkçası. Ama bakalım önümüzdeki süreç e, bizlere neler getirecek. Ben şimdilik videonun sonuna geliyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Görüşlerinizi de paylaşırsınız. Bundan sonra zaman zaman şehrin farklı noktalarından sizlere çekimler de yapmaya çalışacağım. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.